<laughs> Helal olsun.
Çünkü kayalar geldik, çok sıkışık bir yerler burası.
<laughs> Aynen havasız.
Çin'i şimdi temizleyeceğiz.
Burası Çin'in esenleri, onu söyleyeyim.
Havasız mahallesi.
Çin'i temizlemeye geldik beyler.
Aynen, koronavirüs temizlemeye geldik. Gururumuz bizdeyiz.
23 1 HP 1 HP. Biri 1 HP.
Gururumuz Fiko Baba, gururumuz Fiko Baba.
Toprak uzaktan birisini 1 HP bıraktım. Main'deler.
Tamam da ben elime silahlamıyorum şu anda.
Abartma lan o kadar.
Koreler zaten bir 200-300 ping, onlar da çok kötü.
Biz 300 ping.
Bana.
Geliyorum bekle. Ama pump'ım yok.
Tamam, araları savaşıyorlar, aralarına savaşıyorlar.
Abi biri burada. Aa buradalar.
Lütfen sadece low ground oynamak nice.
Kanka gelemiyorum ki ay Allah Allah.
Çamur çaldım birisini.
Gelemiyorum. Çocuk lan oğlum 100 boyunu harcadın lan sadece.
Bura bura bura.
Abartma kanka, bu arada odunun ve taşın bitmişti
80. 1 HP dead. What the fuck?
Helal.
neredeyse.
Toksik can.
1 HP dead.
Helal. What the fuck? Nasıl aldık lan?
Alınıyoruz oğlum. <laughs> İki takım aldık.
Annen evde mi?
Adam arasana.
Rush yapalım.
Hı.
Aramadı lan. Aradım. Burada. Bunlar kötüler. Gel.
Aa bak şurada. Kum kum. Ne? What?
1 HP dead. Abi bizimki tamam.
Evet üstüne arıyor onun.
Arkadaşı geldi.
Watch yiyormuş arkadaşlar.
Lütfen.
Hayır ki artık.
Girelim.
Tarama bu arada.
Ya gidelim avcı. Tarama diyor, benden fazla tarıyorsun ya.
Arkadaşı nerede?
Aynen kanka. O
Crack 1 HP.
Oğlum görüyorsan benden fazla
yüzden ikide bir atlı tüfekle
Helal.
tarıyorsun.
öldürür.
Nak.
Helal. Şunu M4 mermisini alacağım ya. 2 mermi, M4 mermi bitti.
Nasıl naklıyorsunuz lan?
Oğlum fazla iyi oyuncular yok burada.
Ha.
Adam geldi.
Dur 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 dur. Geri çekil, geri çekil.
Crack. Knock.
Kendi kendine dönüyor.
One HP'yim.
Dur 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 dur.
One HP'yim.
Tamam dur diyorum. Crack 1 HP. Tam bir can, tam bir can, tam bir can, tam bir can.
Thompson'ı aldım. Helal.
Rex tam bir can dead.
Helal. Uzaktan sıkıyorlar. Adam var. Evde evde. Bak.
Ay gördüm tamam. 3 2.
Ne yapıyorsun?
Göremedim.
Göremiyorum ki.
Annen evde mi?
Aa.
Zıplıyor ben burada.
Vuramadım, vuramadım, vuramadım.
One HP. Öldüm ben herhalde. Şuna sık. Benimki de sık. One HP.
1 HP.
Dead. Can basıyorum.
Dead bu da.
Miraç biz de girek mi?
Şutan.
Oynuyoruz ya bunları alarak. Aa, adama geldi.
Aa adam geldi.
Ya haydi gel girek ya. Eski
Beyler bir susun.
Girek mi?
Öldüm.
Tamam çıktım girek.
Nak.
Dead.
Neredeyse helal.
Ay.
Sıfır el verme.
Crack crack.
Gitme gitme adam yaşıyorsun dur. Tamam şimdi git.
Tarıyorum. Vurun şimdi.
What the fuck? Ne yapıyoruz lan?
What the fuck?
Kendi kendine dövmeye başlıyor.
Ben de dönüyorum. Çok iyi fight yapıyorlar ya. Sana.
52 dink, crack.
Helal.
Minik crack, bir dink bizim adım.
Ult yaptım, oh my god. Şurada. Abi normalde SMG duvar içi vururdu. Lan!
Ha, what the fuck?
Bir daha burada burada. Mermini doldur. Arkadaşını yok tara.
Değil mi?
Şura. De. Ah!
Dead.
Dead!
İşte on.
8 kill.
Ben de 6 kill.
Çalıdalar. Kırılmıyor ya. Ha.
Arkadaş crack.
Evet. Knock. Knock.
Bu da nerede?
10 kill. Sen de 6 değil mi?
Aynen.
16 kill.
Ay, yukarıdakini almadım ben sana, boşver.
Tamam, ben loot'u almıyorum, boşver.
Bu ben niye hiç can harcamıyorum lan? Canı hiç fazla harcamadım ben.
<laughs> Ben de.
Buraya çok bot oluyor.
Hı. Adam arıyorum.
Öyle. Orada bırak gördüm.
Tamam, adam arıyorum boş.
Burada bir sürü takım var orada.
Bu da bot.
Takımlar burada, takımlar burada.
Geliyorum.
Hayır, bizimkini öldürüyorlar.
Yalnız
Bizimkini öldürürler.
yo, öldürmediler. Ha, öldü ama sonuç almadılar.
Son vuruşunu aldım. Ben son vuruşunu alıyorum. 26.
23. Alan bize. O iyi biraz oynuyor. Onu full darlamamız lazım.
Alana ölmedi mi lan? Dara dara.
Dar.
35.
Helal. Dalma.
Tamam tamam. 35.
Helal. Ben vuramıyorum.
Dal dal ya.
Aa, crack crack. Knock.
Ya.
Bu iyi oynuyordu.
Tamam win.
Mor toprak. Aynen win.
1v1. 2v2 işte.
Aynen 2 ve 2.
Birileri pusuyor.
Çok biri. Gel, buradalar. Kes. Aynen bak şurada build yaptı.
Gördüm.
Orada. Aa, burada biri. Yanında. 52 değil.
24 26 crack.
Snipe yedim.
Ben cam basıyorum.
Crack 1 HP, tam bir can bir tanesi.
Helal, ben cam basıyorum.
O Haziran öncesi tam bir can.
Tamam.
Arkadaşına crack attım öbür arkadaşına ama can bastı öbürü. İkisi de crack ama ikisi de can bastı.
Tamam, ben fullendim.
Ve ben 90 atıyorum şu anda.
Arkadaşlar da altını kırdım. 35. 35, 32, 35 vurdum ona.
48 crack.
He. Nak biri.
Yanıma gel.
Bu 14 white. Kolay win.
Evet.
Kolay win'di. 18 kill.